Gide gide yoruldum, gide gide yoruldum, düz bahçeye kuruldum. Düz bahçeden geçerken yavrum ben bir güzele vuruldum. Tasa koydum yoğurdu, bile yesek ne olurdu? Ayrılık günü geldi, ayrılmasak ne olurdu? Ayrılık günü geldi yavrum, ayrılmasak ne olurdu? Al elmayı al eyle, sık suyunu bal eyle. Aha geldim gidiyorum, hakkını helal eyle. Aha geldim gidiyorum yavrum, hakkını helal eyle. Gide gide yoruldum, gide gide yoruldum, düz bahçeye kuruldum. Düz bahçeden geçerken yavrum ben bir güzele vuruldum. Tasa koydum yoğurdu, bile yesek ne olurdu? Ayrılık günü geldi, ayrılmasak ne olurdu? Ayrılık günü geldi yavrum, ayrılmasak ne olurdu? Al elmayı al eyle, sık suyunu bal eyle. Aha geldim gidiyorum, hakkını helal eyle. Aha geldim gidiyorum yavrum, hakkını helal eyle. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Köyün muhtar kızıydım, muhtar kızıydım. Beş sene istediler beni, gittiler geldiler. Çocukken başladılar istemeye, çocukken. Babam vermedi, babam yine vermiyordu, kurtulamadılar. Babamın üstüne çok adam koydu. Ee, babamın kardeşi vardı, babamın kardeşini koydular. Amcamızı. Ee, sonra işte babam he dedirdiler babama. Anam diyorlardı, bakalım Heyderesi'nden muhtarın kızını bakalım kim alacak, kim alabilecek diyorlardı. Elinden diyorlardı. Çok iş, <laughs> işler ettik. Ee, ben de çocuğum, ben de evleneceğimi, gideceğimizden öyle bir şey yok. Rahmetli kaynatamdan gide gele gide gele adam getiriyor. Her akşam adam getiriyor, her gece adam getiriyorlar. İşte Allah'ın nası böyleydi besbelli. Daha birbirimizi istemeden haberimiz yoktu. İşte tabii ikimizin de tabii o da çok istiyordu ama tabii benim de gönlüm oldu. Onlar istedikçe.
Gide gide yoruldum, gide gide yoruldum, düz bahçeye kuruldum. Düz bahçeden geçerken yavrum ben bir güzele vuruldum. Tasa koydum yoğurdu, bile yesek ne olurdu? Ayrılık günü geldi, ayrılmasak ne olurdu? Ayrılık günü geldi yavrum, ayrılmasak ne olurdu? Al elmayı al eyle, sık suyunu bal eyle. Aha geldim gidiyorum, hakkını helal eyle. Aha geldim gidiyorum yavrum, hakkını helal eyle. Nay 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 nay. Nay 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 nay.